Düşman bile değiliz. 20 yılda çok değişmemişsin avukat bey. Tuttuğun taraf dışında.
Müvekkilim elden vermemi istedi size bunları. O kahvaltıya gittiği kafeden, o sinemadan arkadaşıyla. Ha, bir şey yapmış orada. Arkadaşıyla kavga etmiş. O oturma odasından. Artık dışarıdan o kadar oluyor. Ha, o da sizin anlayacağınız gibi.
Avukat bey, doğru tarafta olduğuna emin misin?
Ha, müvekkilim bir şey sormamı istedi aslında size. Nasıl bir his? Sevdikleriniz elinizden bir bir giderken biz fani insanlarınkine benziyor mu? Her şeyi bilen, her şeye muktedir Ramiz dayının çaresizliği. Yo, hayır, bana değil. Vakti gelince müvekkilime dersiniz.
Vakti gelince sana da derim.
Vaktin ne zaman geleceğini bilmemek nasıl bir his dayı?
Unutma Tevfik, mezar taşında yazan günah, ne yaparsan yap, ilk işlediğin günahtır. Diyelim ki kaseti bulduk. Vaz mı geçeceğiz yeğen?
Hayır canım, ne bileyim. Hele bir bulalım da.
Bulalım tabii yeğen, bulalım da bulmamız neyi değiştirecek?
Ne demek neyi değiştirir dayı? Ne demek neyi değiştirir? Her şeyi değiştirir. Ezel olmak zorunda değilim yani. Ömer olabilirim yani. Her şeyi değiştirecek.
O kaseti bulduk diyelim. Ne yapacağız? Saklayacak mıyız yoksa verip kurtulacak mıyız?
Bilmiyorum dayı, sen şimdi niye soruyorsun bunları bana? Sen demiyor muydun elimize bir an evvel bir koz almamız lazım diye? İşte elimizde koz. Çare arıyorduk, çare önümüzde işte.
Kaseti verince kaç sene yerler bu adamlar? 10. İyi halden 5. Belki hepsi de girmez içeriye. Yeğen, ben seni üzmek için değil, gerçeği göstermek için konuşuyorum.
Al sana gerçek dayı. Ben katil değilim. Ben suçlu değilim. Ben ezel bile değilim. Bunlar gerçek işte.
O kaseti ola ki bulursan hem sorun olur hem çözüm. Ama bir çare arıyoruz, değil mi? Bir çare arıyoruz, bulacağız. Ne var elinde?
Bu Serdar. O kaseti koydu bir yere. Güvendiği bir yere. Ama nereye?
Nereye koyar bu fittoş kaseti?
Nasıl bir adam abi bu?
Pislik herifin teki. Şeytana pabucunu ters giydirir. Evi yurdu yoktur. Otellerde kalır. Oyun kurar. İnsanlarla oynar.
Kızlarını kullanıyor oyunlarında.
Niye?
Sevgilerini kullanıyor. Güzelliklerini kullanıyor.
Hiçbir yerde fazla kalmaz. Oyunu yapar sonra basar gider.
Yeri yok, yurdu yok. Güvendiği kimse yok.
Ne var peki? Hayatından çıkmayan ne var?
Kendilerinden başka kimseyi sevmez böyle adamlar. Kızları dahil. Herkesi bir alet gibi kullanırlar. O kadar.
Kızları. Cindy.
Abi, bu adamın evi yurdu yoksa, arabası, hayatından çıkarmadığı bir arabası yok mu?
Olmaz olur mu? Arabası her şeydir bu adamın.
Burada. Kalıbım basarım burada dayı.
Şehrin öbür tarafı.
Senin adamın var mı orada? Ben gidiyorum dayı. Varsa sen de hemen ara.
Yok, yok kimse.
Yok mu?
Yok. Ama bakacağız. Bir çaresine bakacağız elbet. Hadi sen koş şimdi, koş.
Dayı. Vakit geldi dayı. Bitirebiliriz. 12 sene dayı. 12 sene. Senle ben. Şimdi bitirebiliriz işte dayı.
Hadi sen koş, ben de bir bakayım. Hadi, hadi.
Dayı.
Ha.
Ne garip, ben sana hiç teşekkür etmedim. Ne garip değil mi dayı?
Hele bir dur, sonunu görelim.
Yok dayı. Bu işin sonu nereye varırsa varsın. Her şey için sağ ol.
Asıl çaresizlik, derdin devasız olması değil, birini iyi edecek şeyin diğerinin kadehine zehir olmasıdır.
Neresiymiş abi? Hangi otopark?
Alo.
Alo. Ben şoför Naci. Beni sormuşsun.
Ben seni değil hayatım, sen beni sordun.
Ben mi seni sormuşum? Ben seni tanımıyorum ki gözüm.
Benle tanışmak istemez misin? Taksimetreyi kapatıp şöyle birlikte bir gezinti yapmak istemez misin? Ben senin arabandan indiğimde de zengin olmak, bir daha da benim yüzümü hiç görmemek istemez misin?
Nereye gideceğiz?
Sen her gün Ezel'i nereye götürüyordun?
Mezarlığa.
Ha?
Bir zamanlar gençken sıktığım her taşı avucumda ezerim sanıyordum. Ama şimdi yaşlandım. Önümde geçilmez bir dağ. Çok da az vaktim var. İki çocuğum var benim. Birini ben yoktan var ettim. Onun gözlerinde ölüm var. Diğerini ise hiç görmedim. Ama biliyorum. Onun peşinde ölüm. Ben Ramiz Karaeski. Hep iyi olmasa da uzun bir hayat var arkamda. Önümde ise iki kapı ama bir tek çıkar yol var.
Gir.
Dayı, senin adını soruyormuş. Avluda bulduk.
Dur şöyle otur.
Ömer benim oğlumdur. Senin yanındaymış hapiste.
Doğrudur.
Sen onun hocasıymışsın. Seni dinlermiş.
Doğrudur.
Sen kudretliymişsin çok. Her şeye gücün yetermiş. Yardım et o zaman. Kurtar oğlumu. Bıraksın söyle. Eve dönsün söyle. Öldürecekler yoksa.
O benim elimde değil.
Vardır elbet bir yolu. Bulursun sen. Madem bu kadar kuvvetlisin bulursun bir yolunu. Durdurursun onu. Durdur, yardım et. Etmeyecek misin? Çocuğun yok mu senin?
Ömer benim de oğlum.
Yok. Kendi evladın, kendi evladın var mı? Evlat acısı nasıldır bilir misin?
Bilirim. Üç oğlum vardı. Öldüler.
Niye?
Kime sorsan benim öldürttüğümü söylerler sana.
Sen mi öldürdün?
Evet. Ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün? Nasıl adamsın sen?
Ben kendi kanını kendi elleriyle kurutan bir adamım. İşte ben böyle bir adamım Meliha Hanım.
Benim oğlum Ömer'im.
Ömer benim de oğlum. O benim son oğlum.
Onu da mı öldüreceksin? Nasıl adamsın sen? Nereye geldim ben? Ben senden yardım istemeye geldim. Sen benim oğlumu da mı öldüreceksin? Yaptırmam. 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 Öldürtmem oğullarıma. Dokunamazsın oğullarıma. Dokundurtmam bir daha. Bir daha öldürtmem sana oğlumu. Azrail misin sen? Önce beni al o zaman. Önce beni öldür. Bir daha olmaz. Bir daha olmaz. Bir daha o mezarın başına gitmem. Önce beni sok o mezarın içine. Duydun mu? Azrail. Duydun mu?
Alma oğullarımı. Ne vereyim sana? Ne istiyorsun onu vereyim. Canımı vereyim. Alma oğullarımı. Ömer'im eve dönecek. Söyledi bana. Eve döneceğim anne dedi. Beni al. Onu bırak. Dönsün kardeşine, babasına. Yalvarırım. Yalvarırım. Her kimsen sen. Her neysen sen. Yalvarırım sana. Alma oğullarımı.
Ben ne Allah'ım ne de Azrail. Ne alabilirim oğlunun canını ne de geri verebilirim sana. Yapamam.
Yap.
Yapamam.
Yap. Sen bulursun bir yolunu. Yalvarırım sana. Yap. Yap. Yap.
Yapamam.
Kimin mezarıymış bu Ezel'in geldiği?
Kiminse çok ağlardı başında.
Sana bir şey söyledi mi?
Bana değil de kendi kendine.
Ne diye?
Anne ben buradayım gibi bir şey.
Bas gaza bas!
Acelen ne usta? Ölüler kaçmıyor ya.
Öyle deme şoför Naci. Bu saatte buraya kimin geldiğini bir duysalar fırlayıp kaçarlar.
Her seçim bir çaredir aslında. Ezel,
Yetiştim de dayı. Ben aldım kaseti de.
seni zorladım ya. Seni kışkırttım. Ama sana hiç yalan söylemedim. Serdar'ı çıkmaz yola soktuk. Fakat kaseti alamadık ya.
Burası mı? Hangi mezar? Orası mı? Bekle burada. Dönünce hesaplaşacağız haliyle.
Alo. Alo. Hoş geldin kardeş. Yolculuk rahat mıydı? Bir şey arıyormuşsun, merak ettim. İnsan ne arar mezarlıkta? Olsa olsa birinin ruhuna Fatiha okuyacaktır değil mi ha? Mesele şu ki kardeş, bazen başkasının ruhunu ararken insan kendi ruhunu teslim eder başkasına.
Kimsin sen?
Ben kim miyim? <laughs> Kaldır kafanı, kaldır. Kaldır. Ben arabanın yeni sahibiyim.
Al bunu dayı. Zamanı geldiğinde çıkarız. Ama al şimdi göm bunu bir yere dayı.
Daha dün bu her şeyi değiştirir diyordun yeğen. Vaz mı geçtin vermekten?
Dayı tutamıyorum bile ben bunu. Elimi yakıyor. Ulan bunlar benim en yakın arkadaşlarımdı. Eyşan ben neydi o gece? O gece... Dayı yani nasıl bir şey bu ya?
Bu zaten bildiğimiz bir şey yeğen.
Önce ihanet ettiler bana gerçeği saklayıp. Sonra gösterip kör ettiler beni dayı. Nereye baksam Ali'nin ateş ettiğini görüyorum. Nasıl veririm ben bu kaset işini? Yetmez ki o ceza. Hiçbir ceza yetmez. Her gün intikam alsam bir ömür yetmez dayı. Ben nasıl vereceğim şimdi bu kaseti? Ne yapacağım yani? Verip çekip gidecek miyim?
Gitmeyecek misin?
Bilmiyorum dayı, bilmiyorum. Bunca sene boşuna mı plan yaptık? Boşuna mı yarattık bu adamı sıfırdan?
Ezeli yaratırken bir şeyi bilmiyorduk yeğen. Bu suratın içinde müebbete mahkum oldum demiştin bana. Ama şimdi Ömer'e af çıktı. Seni koyduğumuz kafesin içinden çıkıp dönmek istemez misin evine?
Şimdi mi? Mümkün mü böyle bir şey dayı? Doğru mu yani? Daha yapacak çok işimiz yok mu bu tarafta?
Yeğen, bazen avcılar ormanda iki geyik iskeletine rastlarlar. Dövüşürken boynuzları birbirine geçermiş, ayrılamazlarmış, açlıktan ölürlermiş. Hasmıyla uzun süre dövüşen adam ondan ayrılamaz olur. İntikam kendinden sonrasına yer bırakmaz yeğen.
Bitti mi ki dayı?
Amaç buysa bitirebilirsin. Bugün bitirebilirsin.
Sen mi diyorsun bunu bana dayı? Sen demiyor muydun merhamet yok diye?
Ben demiyorum yeğen. Ben merhamet nedir bilmiyorum. Ben senin intikam meleğinim. Kanlı hesaplar yapacaksan bana geleceksin. Onlar senin iyilik meleğin. Eve dönüş yolunu onlara sormalısın. Bugün sormalısın.